Gidersen, gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik, kimsesizdik belki de. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen, gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum, bekleyiş diyorum, caddelere dalıp dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Ha, bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır, paslı soğuklar, adını bilmediğimiz dostlar kalır. Yüreğimize alırız onları, onları da ısıtırız. Gardiyan olmayız kendi ömrümüze her akşam. Eğer gidersen kar yağar avuçlarıma. Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergizler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu. Şimdi çok uzak. Yangınlar anımsatıyor genç ölümleri artar. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün birhanelere. Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşun isyan olur milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul hele, sokul yanıma sen. Ellerin sımsıcacık kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen, eğer gidersen Yıkılır bu kent, kuşlar da ölür. Bir tufan olurum sustuğun her yerde. Bir tufan olurum sustuğun her yerde, her yerde.
Dar eder hasretin bana bu geceleri, acıtır derinden can yarası gibi. Sol yanım sızlar sen diye ağlar, kanıyor derinde can yarası gibi. Dar eder.